Şu anda polisleri nasıl koruyorsunuz? Koronavirüse yakalanan hiç emniyet mensubu var mı acaba? Ya da güvenlik teşkilatından kimse var mı?
Var, hem semptomları olanlar var, hem de bir takım temaslardan dolayı oluşan teşkilatımızın mensupları var. Şu anda sayısı 20 civarında ve bunlardan iyileşenler var. Ama arkadaşlarımızın özellikle hem sahada olması hem de bunun yanı sıra görevlerini tam anlamıyla yapabilmeleri ve sağlıklarını devam ettirebilmeleri bizim açımızdan çok önemli. Ülke açısından da çok önemli. Çünkü birçok meseleyi güvenlik güçlerimiz üzerinden yürütmeye çalışıyoruz. Bunu da vatandaşlarımız da görüyor, siz de takip ediyorsunuzdur. Ve onlara da sağlıkçılarımız gibi çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten büyük ve fedakarane bir çalışma ortaya koyuyorlar. Şöyle söyleyebilirim. Yani ilk günden itibaren hem Emniyet Genel Müdürümüz, hem Jandarma Genel Komutanımız, hem de Sahil Güvenlik Komutanımız özellikle personelimizin uzun erimli bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde ayakta durmasını temin edebilecek bir yönetim sergiliyorlar. Ve yaklaşık 2 milyonun üzerinde maske, 3,5 milyonun üzerinde eldiven sadece Türk Polis Teşkilatı'na, yine bunun yarısı kadar olan bir miktar da hem eldiven hem de maske olarak söyleyebilirim. Aynı zamanda Jandarma Teşkilatı'na, yine bizim Sahil Güvenlik Teşkilatımız 6500 civarında, yine onlara da yine aynı oranlarda sürekli olarak gönderildi, gönderilmeye devam ediyor. Yine bunun yanı sıra jeller de dahil olmak üzere, yani el yıkama jeller de dahil olmak üzere ama biz bu arada bir şey daha gerçekleştirdik. Bizim Ankara'da jandarma dikim evimiz var ve bu dikim evinde yine öncelikle hem kendi personelimiz ama ardından da muhakkak üretim çok fazla olduğu için Sağlık Bakanlığı'na da konuştuk. Sağlık Bakanlığı'na da göndereceğiz. Günde 100 bin maske üretebilecek bir sistem hemen kurduk. Ve şu anda günde 100 bin maske üretiliyor ve sürekli olarak da hem bizim personelimize hem de Sağlık Bakanlığı'na sürekli olarak da bizim personelimiz derken Cüneyt Bey bir taraftan da bizim Vefa Sosyal Destek Grubumuz var. Yani 65 yaş üstü kimsesiz, yaşlı olan büyüklerimize ulaşabileceğimiz, onlar da dahil olmak üzere. Kaymakamlıklarımız full çalışıyor, valiliklerimiz full çalışıyor.
Evet.
Aynı zamanda 112 birimlerimiz, yani 112, 155 ve 156 çağrı birimlerimiz full olarak çalışıyor. Kendi hizmetlerinin dışında, yani asayiş aynı zamanda diğer acil çağrı merkezi yönetmenin dışında başka işlerde gerçekleştiriyorlar. Sürekli onları da buradan takviye etmeye çalışıyoruz.